Deminatix hemen açıldı.
Hadi bakalım. Maça başladık.
Comeback kazanabilir.
Ataktayız. Ee, ve midde agresif başlıyorlar.
Gloomy de burada. Dark entry aldı Rose üzerinde. Bir kill daha Deminatix'ten geliyor.
Entry aldılar. Devamında Demetix aldı. Loita'dan güzel trade. Domin oyuncu bir tane daha vurdu.
Loita'dan takas var.
Larok da vurmuş o sırada.
Oo!
Çok iyi.
Frenzy aldı. Gloomy'yi de vurdu.
Çok büyük fark yarattı belki de bu Frenzy.
üç ve ikiye bir anda kişi avantajını bizim lehimize çevirdi.
Klasik mi olabilir bilmiyorum ama e, Frenzy daha kolay olduğu işi ve iki ve üç aksiyonlar arasında hep
Oo.
Acele etmemize gerek yok.
Wildcat'in. Evet evet.
İleriyi vurmamız lazım. Güzel yürüdük.
üç ve iki. Şimdi B B L Pacific e, Baha Gong'tayken A'ya doğru kaymaya başladı.
Şu an çok iyi yürüdük.
Aa,
Aa.
Bir, birden fazla
zamanlama inanılmazdı.
Aa.
vurmasın diyecektim.
Baha'nın arkası dönük rakiplerini vuramadı.
Biri bile gelmedi. Çok iyi.
Tabii burada çok...
Ön karşılıklı Larok'la birlikte Loita'nın cross'u var ve Larok yine bir reaksiyon, yine bir kill ve B B L Pacific upper finalde bir sıfır önde.
Çok güzel. Yani beş ve üçten üç kişinin yaşadığı bir sonuca gitti. Larok için üç orb bir işte.
Kontak oynamaya başladılar.
Şimdi bonus round'da silah roundu gibi bir satın alımımız var farkındaysanız.
Double door split gelirse Stern'ün site'ı terk etmesi gerekecek.
Yani bu şokoku tuzak aldı.
İlk trap aldı.
Ee, şimdi Kraven site'e yaklaşıyorlar.
Evet, main önündekini aldı.
O çok enteresan bir drone.
Drone'u tam smoke'un dibinde açtı Rose. Tuzağı gördü mü bundan emin değilim ama comeback entry çıkarmayı başarmış ve Stern'ün üzerine kalabalık gidecekler.
Comeback entry üzerine işaretledik. İşaretlediğini yeriz. İşaretlediğini yeriz.
İşaretlenen oyuncu Rose ve onu yakalamayı başardı.
Yalnız trap yedi orada.
Stern ama devamı gelir mi?
Çok güzel beraber çıktık.
Bu son ve Loita'dan iki tane skorla birlikte artık B B L Pacific site'a sahip, hakim ve üç sıfıra çok yakın.
Çok güzel Loita. Şu an çok kill kaçırıyoruz yalnız ama kill feed'de hep güzel şeyler var.
Valla Darky backside'deki e, comeback kill alamazsa site'da sıkışan iki tane oyuncu var. Patlatma ile birlikte işler karışabilir.
Loita'nın pek canı yok.
Smoke'la birlikte o ben spam atar diye düşündüm.
Beraber çıkacağız orada.
Smoke'tan çıkmaya çalıştı Flash'la ve Loita üçüncü skoru alırken Deminatix kalan tek oyuncu kırk canla kaçmaya çalışacak.
Çok güzel Loita. Üçüncü kill. Deminatix kırk cana sona kaldı. Ona seyretmezsek çok tatlı olacak. Şu evet çizgiler hep yoktu değil mi ya? Niye çizgiler açık böyle?
Kraven karşısına geliyor yavaş yavaş. beş mermi, dört mermi ve comeback'in kill'i üç sıfır.
Onu kapasalar sanki daha tatlı olacak.
Bonus da B B L Pasifik'e geldi. B önünden operatör arıyor. Yani başka e, side'ı koruyabilecek bir yer yok. Lakin şimdi ulti gelecek Grafiti'ye doğru. Grafiti'de bir oyuncu olduğu izlenimi var.
Ha, isabet var mı?
Ulti aynı zamanda Darky site'in içerisine doğru giriş.
İsabet tam yok. Onu anladık. Onu büyük anladık.
Darky'den birebir takas.
Onu büyük anladık.
Gloomy düşmüş. Baha hala yaşıyor short'ta ve operatör skoru geldi.
Onu büyük anladık. Vuramadık ama.
Darky Laro düşürünce tek başına bir anda Rose kaldı.
Ne oldu bir anda ya?
yirmi saniye var.
Sıkıntı yok.
Şimdi hemen plant'i almaya çalışacak.
Plant plant'tir.
Heaven'da da bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Kamera koymaya karar verdi orada Stern. Kamera tagleyince Rose hemen iğneyi çıkarmak zorunda kaldı. Çıkarabildi bu arada. Darky kontakta yaklaşmaya devam ediyor ve Stern'ün headshot'ı ile birlikte ucuzcu bir round.
Nice try. beş bir sıkıntı yok.
Ross.
Oo, yürüme kararı var.
Uf uf, drone zamanlaması çok kötü olabilir.
Timing, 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 timing.
Elinde yetenek vardı bir için şimdi üzerine gelecekler.
Koruyan var mı?
O da drone'u bıraktı ama Kraven
Takas var ama.
Kraven varmış.
arkadan ona destek olabilir.
Birebir en azından.
Şimdi Tokas'ın gelmesiyle birlikte. Şimdi bir ultisi A'ya gidecek ve yerler belli.
Oo, güzel ulti. Tam yediler, tam yediler.
Kraven Cypher ultisi çıkarttı
Eyvah eyvah.
Haydi sağlayacaklar bize.
sanıyor önünden ve A'yı boş bırakacaklar.
Nice.
İki ultinin getirdiği bu site tabii ki kontrol altına alındı.
Onlar da execute, pardon, retake çok iyi bir ulti yok.
Larok şimdi plant'e alıyor.
üç ultisinin üçü de öyle değil.
Hala iki tane flash'ı var. Andreven da pozisyon alıp C T'ye flash spam'ı atacaktır. Aa, stun'ı da geldi bu arada. Comeback peek almaya karar verdi.
Çok güzel comeback.
Rakipte operatör olduğu bilgisine rağmen çok özgüvenli başladı maça. Ve kill'le birlikte dört ve üçte oyuncu üstünlüğü geliyor.
Adam avantajı bizde.
Deminatix şimdi C T'den çıkmak üzere.
Daha stun'ı var orada.
Çok zor.
Laron. İki flash'ı var daha.
Bir ok. C C'den çıkarılabilecek tek unsur.
Attı şimdi. Çok güzel.
Önüne doğru duman bulutunu atamadan stun geldi ve Kraven'in Graffiti'den gel- getirdiği peek'le dört ve iki avantaj.
Evet, I V save'e gidiyor. altı bir.
altıya gidiyor B B L Pasifik.
Fark tekrardan beş.
Stern'le Gloomy de silahları korumaya çalışacak.
C'deki savunma biraz Cypher'a emanet ama e, garajdan gelirse bu hücum e, açıkçası Cypher'ın da yapabilecekleri kısıtlı gibi. Bir anda C kalabalıklaştı yalnız. Site arkasını tutmak istiyorlar. Şoklardan ilki alınacak.
Side arkası çok kalabalık.
Kraven site'a yerleşme kararı Rose'dan tuzak arıyor. İnce ince geldi. Plant'i alabilir. Bir tane keşif oku gelecek.
Ok geliyor.
Bu paranoya ile birlikte bu keşif oku kimseye göstermedi zannediyorum.
Güzel kırdı.
Anında kırılmış olması lazım. Site arkasında iki kişi var. Bir utility gelecek.
Oo, bu ultiyi hepimiz yedik sanırım.
Birçok oyuncu bundan
Hepimiz yedik sanırım.
Kaos.
etkilendi. Bu smoke tez zamanda alacak. Bu oldukça önemli.
Baha.
Baha'nın aldığı iki tane kill'le birlikte şimdi yanıt Comeback'ten.
Helal comeback.
Site'da hala biri var.
Baha site'e dikkatsiz.
Helal comeback.
Comeback bir tane daha vurmayı başardı. on canı var. Gloomy rakibini görecek.
Abi çok sıkışız.
Darky Laro'yu yakalamış. İki oyuncunun yeri belli. Ve Loita'nın canı çok değil.
Opa!
Deminatix'i vurdu. Arkasını döndü.
Ay, nice try.
Darky'yi vuramadı.
Nice try.
Loita'nın canı azdı. Ve burada ikinci roundunu kazandı Denizbank İstanbul Wildcats.
Yani kaç ulti attılar burada? Burası worth ya.
Valla yani I V'nin C tarafına verdiği reaksiyonlar muazzam.
Burası okey. Bura bayağı okey.
Survive Smoke ile birlikte backside'de yaşamaya devam etmek çok önemli her zaman C side oyuncular için.
Execution diye okunuyor. Tamam, Execution, teşekkür ederim için.
Ee, önce paranoya geliyor, ardından daha iyi görüyorsun.
Ya burası niye çok okey? Çünkü dört tane ulti harcadılar zannediyorum.
Yani orada tabii bir oyuncuyu görmüş ama Smoke'a bastığında ikinci oyuncuyu da hemen vurması en büyük avantajı Wildcats'in.
Hani dört tane ultiye karşı round kaybetmek çok üzülecek bir şey değil. Hele skor böyleyken. Ki ee, üç round atmışlar bu arada.
Ee, tabii round içerisinde e, ultiler de kullanıldı. Kullan Şimdi yalnız Deminatix buradan bir kill alıp kaçmak durumunda. Ölürse rotasyon biraz uzak. Aa.
Oo, misledi misledi.
O Deşi, Deşi aktif mi?
Çok güzel Loita.
Bir kill var ama Darky Kraven'i yakalamış double door önünde.
Loita.
Ya o misi değerlendirdik gerçekten.
Fakat C'ye giriliyor şu anda savunma ekibi. Açık kalacak, smoke yok burada.
Çok güzel.
Baha'nın smoke atılamadı içeriye ve comeback'te Loita'nın aldığı kill'lerle arda
Oo.
Dikkat, Stern hero play yapmasın.
arda. Şimdi üstünlük perçinlenmişti ama Loita bir tane
Çok iyi iş.
Loita.
daha vurdu. Loita o kadar büyük katkı veriyor ki gerçekten.
Bol sonrası hemen round alıyoruz.
C'nin efendisi.
yedi üç.
Yani C'nin efendisi haritanın da.
İlk yarıyı da önde tamamlamayı garantiliyoruz.
C Rush var Alican.
C dedik. Zık okuduk.
Oyun hızı değişti. Stern kontrol edilir mi acaba?
Stern'ü kontrol etmemiz lazım.
Kimse bakmıyor. Sağa bakıldı ama sola bakılmadı.
Stern'e bakmadık.
Ama yeri belli oldu.
Aa!
Oo, ok gördü şimdi. Trade var.
Yine de bir kill var.
Trade var.
Stern Kraven. Arda arda birer kill karşılıklı.
Oku kıracak biri olsaymış.
Şimdi Baha platformda Loita'yı
Yalnız oradan çıkmamız biraz kötü olabilir. Sonrası çok sıkışık.
Baha.
düşürdü. Baha double kill performansı olmayacak.
Yine trade var. Larok'la operatör var.
Larok onu görür görmez tetiği çekiyor ve isabeti buluyor.
Okey.
Ve şimdi de üç ve üç Ross garajda pozisyon almaya çalışacak. Henüz plant yoktu. Bu girişime şimdi kalkıştı B B L Pacific.
Rose Hoca büyük oynamış olabilir şu an.
Ross
İki kişiyi orada biliyoruz. Üçüncüyü de emin değiliz.
pozisyonda beklenmeyebilir.
Üçüncüyü de biliyor muyuz artık acaba? İki silah sıktı çünkü.
Bir tane drone'u var.
Artı operatör sıktı sanki.
Arkadaşları site'dalar. Ee, bir keşif oku gelecek. Hemen bir dash.
Yalnız helal Kraven.
Deminatix'i vurdu bu arada Kraven. Rose'un desteğine ihtiyacı olduğunu söyleyebiliriz.
Kraven bir tane daha.
Kraven ekstra bir kill alabilecek mi? Hayır. Bunu başaramadılar.
Buraya bakıyorlar. Buraya bakıyor.
Rose arkada tahmin ediliyor ve Darky arkaya gelip
Nice try.
Darky.
kontrol etti.
Darky evet bayağı geldi yani dibine kadar kontrol etmek için.
Rose'u buldu. Dördüncü roundunu Denizbank İstanbul Wildcats bu şekilde buluyor.
İşte mesela A Long'da başladığı bir e, pozisyonda direkt geri
Evet.
Vazgeçtiler.
ittirdiler.
Bu arada comeback.
Oy, comeback. One more, one more, one more.
Dash'iyle birlikte o teki attı, peşinden de Deminatix'i yakaladı ve
Oo.
Gelir.
yeniden dash'ine sahip oldu.
Gelir. Yalnız dikkat.
İşte dash bitmez diyor comeback.
Tam Rose geçti.
Ve Ross yakına geldi. Aa, kısada bakmıyorlar.
Beklemiyorlar. Rose çok güzel oynadı orayı.
En azından bir tanesini yakaladı ve Darkin'in de burada olduğunu görmüş oldu tekrar.
Bu çok can sıkıcı bir senaryo tabii ki Wildcats için.
Şimdi B lurkleri var. B'de trap'imiz bir şeyimiz yok. Oradan çok bir şey yapmasın.
B'den bu arada sızma timingi var aslında Stern'ın ama tabii bunun farkında zaten B B L Pacific.
Evet biliyormuşuz.
Şimdi e, C-Link görüşünü kapatacak bir kafes atıldı.
Artı muhtemelen orada ne vardı? Bir şey de yoktu aslında ama fake kafes attı.
Orada sızmış gibi yaptı, iyi oldu bu.
Oo, ama ama Darky arkasına hiç bakmadı.
Long'u bulduk, vurduk.
A short'tan üç tane oyuncu açılınca artık spike kontrolü var.
Şimdi burada üç cross var. Merhaba.
Ve comeback.
Comeback'ten bir headshot daha dokuz dört.
Headshot'a rağmen.
Hani headshot yiyen Lloyd'a belki ama arkadaşıma nasıl vurursun diye bir Şerif headshot'ı.
Kendi haritamızı hızlıca toparlayıp gideceğiz gibi.
İkinci yarıya şimdi geçmiş durumda ve dokuz dörtte bir force kararı var.
Hata gelmesin diyeceğim. Oo bir dakika. I V Force'ladı arkadaşlar. I V Force bura.
Ee, Wildcats forcelamayı tercih ediyor.
Duyduk bu ara Stinger'ları.
Ve şimdi Rose
Aman Eren Rose.
Rose.
smoke'tan çıkıp Demirkis
Cesur.
Çok
vururken hasar almadı.
Çok cesur.
yani ezber bir çıkış demeyeyim ama çok e, özgüvenli bir çıkış.
Comeback.
Ve önünde tuttuk.
Vistanlar comeback. Gloomy yakaladı
Bir de headshot
beş güzel.
peşinden bir headshot.
gönderdi.
Rose arkadan gelmiş.
Ve Rose arkadan geldi.
Rose!
Oo.
dört vurdu. Almayacaktır kolay kolay.
Buraya drone çıkacaklar. Operatörü gördüler.
Ve şu an comeback. Operatörü kırdı. Operatörün burada olduğunu öğrendikten sonra Devinetix
Oy!
Oo, Demetix.
düelloyu kabul ediyor.
Peki.
Devinetix'in kaybedecek bir şeyi yok.
Bir önceki roundda takılmış.
Oo. on iki on iki altıdan on iki on iki yaptı
Lloyd'e bir tane vursa diyeceğim. Lloyd'e gitmiş. Kraven'e bakmama ihtimalleri var
Tabii
Fenerbahçe en son Eternal
mı?
belli de olmaz tabii.
Fire karşısında.
Kaybedecek şu an bir şeyin yok ama ileride olabilir.
Yalnız Kab- Kabi'ye bakarlar, değil mi?
Bakacaklar. Bakacaklar. Bakacaklar ama yine de Kraven iki çıkar.
Oo, bakmalarına rağmen Kraven'den iki tane kill ve durum üç ve üçte eşitleniyor.
Çok iyi. üç bile olabilirdi.
Şimdi Survive Smoke geldi side ortasına. Paranoya da gelince oyuncuların bazıları kör oldu.
Oo, oynayamadılar şu an.
Ve ulti de geldi bu
Aha Sova ultisi ne oluyor?
Oo.
arada. T P.
Sıkıştılar oraya. Oo Rus.
O Rose'dan iki tane ulti kill'i. Rose ultiyi bir salladı.
Ne oldu? Bir tane bizim kafaya attı. <laughs>
J-Long sallandı.
Baha'yı da tekledi galiba. <laughs> Oo, iyiydi, iyiydi, güzeldi bu.
Evet.
Beklemiyordun kral.
<laughs> e, Baha'yı da Lloyd'a vurdu.
Şimdi bir drone, şimdi bir pick. on iki dört yani çok fazla rahat ya chat.
on iki dört. sekiz tane harita puanı olacak.
Ne dediniz? Yapalım.
Denizbank İstanbul Wildcats burada sekiz round üst üste.
Fazla rahat.
E, e, bakalım
G'ye dönmedim. Burası Berlin'deki odam.
Aynen.
bakalım neler olacak.
Acayip bir karar.
Doğru yere geldik.
Comeback Keşfoku kırm kırıldı.
Doğru yere geldik. Burada üçüz. Burada büyük fightlıyoruz.
İlk kill geldi. Burada omuz
Vay
Burada, burada
omuza savaştılar.
vay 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 vay.
dördüz. Burada büyük
Ve yine
Vay vay.
fightlıyoruz ve on üç dört.
entry verilse de roundu kazandılar.
Şu karar Rose'dan mı çıktı bilmiyorum ama.
Kolaydı. Şu A şeklinde. Oğlum ne maçız arkadaşlar, işte söylemiyoruz. Maç, maçın yarısı bitmiş.
Bu savunmaya bakalım nasıl bir yanıt gelecek.
Diyoruz. Geri maça fokus oluyoruz. İnşallah bizim çocuklar bu arada kazanır da ben kaçarım çünkü.
Smoke'lu düştü derken Loita crosslamış.
Bir üç ultisi on
Hemen bir ulti
Çok güzel
dört saniye.
geliyor.
Loita. Çok güzel ulti.
on üç saniye dediğin gibi çok az zaman var.
Sokmuyoruz.
Patlatma atıldı, şok atıldı. Koşarak gelmek zorundalar.
Çok güzel.
Birebir takas sonrasında Larok hala hayatta.
Daha flash var.
dört saniye.
Daha flash bir daha var.
Site'da bir gir bir çık yapıyor. Sağına soluna her yere baktı.
Bitti.
Şerif'le birlikte Rose'un desteği var. Ve Laron Darky'yi düşürmesiyle birlikte aradaki fark tekrardan ikiye çıktı.
üç bir. Ben şu kulaklığı çıkaracağım arkadaşlar.
Yine bir entry var ama tabanca round'un olduğu gibi Şimdi operatör denemesi olacak.
Bir şey duyamazsam kusura bakmayın. Oo, güzel aggro, güzel aggro, güzel kill, güzel stun.
Oo. Geldi biraz Gloomy buraya. Ulti ile takip etmeye çalışıyor Deminatix ama ulti kill'i varken Kraven hemen öncesinde Deminatix'i yakalasa da Baha B M'den çıkarak comeback'i yakalamış.
Güzel kaçış. Birebir okey. Raze ultisi attı çünkü ama ama bu bu arkamız açıkmış.
Çok büyük bir riskti.
Comeback burada biraz risk aldı, evet.
Yani bu main'de ne olup bitiyor bilmeden e, ve özellikle Kraven sadece Raze'i görmüşken arcade'de çok büyük riskli ve şimdi bir ultisi atıldı.
Biri multileri var. Larok'ta bu ulti var.
Özür diliyorum, bir ultisi atıldı. E, bir ultisiyle birlikte Stern'ı tutacaklar biraz. Rose ultisi ta şeyde atıldı ya.
Brimstone kötü yana. Smoke'ları yok.
Bir önceki roundda.
Ve çıkmak zorunda kaldı. Bu arada Flash'a da biraz dodge atıyor. Yine de biraz yaşadı.
bir bir.
Ama Stern
Canı yoktu.
Birebir
Loita bir ve bir.
Ultisi hazırdı.
Hadi.
Stern'ün nerede olduğunu biliyor. Loita da aynı şekilde ve Stern clutch'ta kazandı.
Nice try. Nice try. Nice try.
inanılmaz.
A roundunda da iki kill ile birlikte bitirmişti.
Nice try bir round tur.
Burada da birebir clutch'ta hata yapmıyor Stern.
Evet, e, tekrar round'a geçiyoruz ve müthiş girdi Deminatix.
A main baskısı, A main baskısı. Oo.
Entry fakat Larok yine takasta bulundu.
Play var.
Ve bu smoke'tan çıkacaklar. Bir ultisiyle çıkacaklar.
Oo, bridge ultisi. Oo, bir dakika.
Kaçabilir mi Larok?
Burası ölme mi ya?
Kaçamayacak. Kill alamayacak ve Dark üstünlüğü tekrar takımına getirmiş oldu ama
Yani yapacak bir şey yok orada o. Helal comeback ama.
Comeback.
comeback diğer tarafta operatörü
Bir tane daha
Bir daha pick geliyor.
birlikte Kraven'i
comeback.
Bir daha pick gelecek.
yakaladı şimdi.
Ya bu adam operatörü eli kolu gibi kullanıyor.
Üzerine tekrar bir pick, bir pick'in ardından avantaj bu sefer B B L Pacific'te comeback yaptı yapacağını.
Yalnız aynen öyle. Hemen yetişti gibi davranan takımının.
Pozisyon bayağı iyi bir yere geldi bir anda.
Yalnız kapı açıldı ve bunun farkındalar.
Bir oyuncumuz var.
Rose'u side üzerinde tam olarak görememişti.
Gözüktü.
Stern comeback atışını kaçırdı bunun üzerine.
Hop stun hop.
Şimdi stun'la birlikte bu arada bir flash da geldi. Kapı tekrardan açılıyor. Darky içeri girdi. Elinde bir stun var. Site'de iki oyuncu olduğunu biliyor. Rose pozisyon değiştirmeye çalışacak. Comeback ortada yakalandı. Rose'dan bir stun'la birlikte tekrar side'e geçtiğini görüyoruz.
Uzun elinde herhangi bir breach yeteneği kalmadı.
iki ve iki.
Şimdi Darky'nin pozisyonu tekrar belli.
Roundsun chat.
Burada stun atılacak. Stun isabet bulmadı sanıyorum rakip üzerinde. Rose bu arada kuleye dolaştı. Kraven oynamaya başlıyor hafiften ama Darky yakaladı onu ve Rose da tahmin ederler diye düşünüyorum ama geç
Yürüdü. Rose çok iyi yürüdü ama Kraven öldü. Evet.
Gördü.
kaldılar.
Oo,
Ay.
dört kill'le Darky
Darky.
Nice try.
clutch'ı da almış oldu takasla ve altı üç yaptı I V.
Oğlum ikinci mi üçüncü mü bir v birden gidiyor roundlar.
Ya kapı açıldı bu arada. O dikenlerin pek bir anlamı kalmayacak ama ikinci dikenler o tüm tarafına atıldığı için oraya girmek hiç kolay olmayacaktır.
Direkt A'ya oynuyoruz. Bir execute. O tabi onların Vyse'ı var. Vyse, Vyse bayağı güzel char ya chat şu an. Yani şu anki Vyse'ın hali ben gerçekten beğeniyorum.
Bakalım ilkten yukarı oynamak isterler mi? Smoke'lar dağılıyor. Double peek kararı var ama kendi kolunu biraz erken gösterince Darky'ye Rose istediği olmadı.
Hadi burada iki vurdular. Site savunmasında güzel stun.
Şimdi comeback bu arada stun'ını kullanabilmiş.
Oo.
Bir iki oyuncu daha var orada. Dikkat, ol dikkat etmesi lazım. Stern'ın Kraven'i yakalaması önemli avantaj. Comeback arkasındaki Stern'e reaksiyon veremedi tabii ki orada.
Arkası var, evet. Pistol gitti, yedi altı. Burası eşitliğe geliyor.
Rob'la bir oyuncu olduğu için.
Dertli rakip haritası.
Ee,
on dört round geride kaldı ve Deminatix ilerleyecek hızla comeback Deminatix'i bu şekilde yakaladı ki çok
nereye?
O push neydi hocam?
rahat oldu bu.
Galiba sadece bir oyuncu gördüğü için.
Ne attılar? Bir şey atmışlardır onunla galiba.
Olabilir yani bilmiyoruz bunu ama burada çok fazla oyuncu var.
Onu görmedim ben.
Yani şu an kırk beş saniye iki oyuncu A main'i kitleme kararı verdi.
Böyle push attırmak için.
E, o yukarı rotasyonda biraz uzakta kalacaklar.
Burada wall var. Bu arada bu wall'ları çözmek lazım. Wall'ları bir şekilde round başları falan almak lazım çünkü.
Ve e, özellikle Stern'ın bu duvarı çok değerli. Yani e, Stern'ın duvarı anlaşılacak. Birlikte geçme çabası var.
Aynı anda gideceğiz Wall'u.
Herkes birlikte şimdi duvarın arkasına geçmeye çalışıyor. Bu arada Stern ilk kill almayı başardı. Judge'la birlikte Bahar'a kadar kill çıkartabilir derken Loita anında takas alınca bu sorunun cevabı da hemen açığa çıktı.
Yalnız burası oh birebir yani. Daha korkunç olabilirdi orası. Çok net.
Ve kalan iki oyuncu şimdi plant'i engellemeye çalışıyor.
Aman.
Plant alındı ancak yetenekler ancak etki gösterebildi.
Aman. Ya üçümüz yaşarsak çok iyi olur.
Ve Denizbank İstanbul Wildcats oyuncularında tabii bir tane rifle var.
Ama bir round alalım da.
Gloomy'nin de yerden bir rifle alması lazım.
Bakın ya bugün niye bu kadar misinformation var?
Şimdi
B B Partner takım arkadaşlar Yükselme Ligi'nde E M A'ya çıkanlar.
on rifle'ı aldı Gloomy. Ve main'e yaklaşırken Larok'la karşılaşacak.
Ha tamam, sen değil.
Larok gördü rakibini.
Öbürü yukarıdaki yanlış.
İyi bir stun ama
Yok, düşme diye bir şey yok ulusal
Oo, çok iyi çıktı Larok.
isabet bulunmadı ve Rose da şoktan çıkarken Darky bunun bilincinde değildi.
turnuvaya çıkmazsa ulusal turnuvaya.
sekiz yedi. E, Loita'nın ultisi geliyor.
Herkesin partnerleri dört yıl. Herkesin aynı.
Hücum ekibi
Tabii bir setup vari bir oyun var. Bundan dolayı burası iki kişi bekletiliyor.
o
O stun'la birlikte ulti geldi Connector'a.
Oo. Yani birim ultisine yakalanabilirlerdi.
Boş bir side'e girmiş olacaklar. Bu ulti side'ı garantiledi.
Yakalanmadılar. En azından saydı temiz alıyoruz o sayede.
Ee, tabii side'ın boş olduğunu bilselerdi muhtemelen bu ultiyi kullanmazlardı diye düşünüyorum ama Ama e, burada bir set oyunu e, oynandı ve bir pop geldi.
Güzel stun artı birim ultisi. Şimdi şöyle bir sıkıntıları var. O yüzden easy fight vermememiz lazım. Hiç kimse arkadan gelmiyor.
ya belki e, retake tek bir yerden gelecek.
Yani beşte beş C T'den gelmek istiyorlar. beş ve beş retake'de tek bir yerden gelmek bayağı kötü normalde.
E, o da C T. C T'de şu an smoke var. C T ve kantinden çıkarak retake atmak bu site'da zor.
Yani o yüzden easy frag vermezsek burayı kesin alıyor olmamız lazım beş ve beşte.
Hem main'de oyuncular var hem de arcade'de ve şimdi birim yanıcısını görebiliyorum. Deminatix bombasını gönderdi. İlk Kraven'den ve peşinden comeback'te.
Şu bir, şu iki, şu üç, tamam. Yani arkadaşlar beş kişinin aynı yerde geldiği retake'ler yok yani.
Deminatix'i yakalarken Kraven ikilemeyi başarmış. Baha'dan ancak bir kill gelebildi takımı için.
İşte çık çıkamıyorsun.
Devamı yok. Ve bu da Darky adına kazanılabilecek bir senaryo değil.
Çıkamazsın. Hele Fracture'da hiç çıkamıyorsun.
O da
Tabancayla birlikte.
Ee, buranın finalini de izleriz.
E, hatta ultilerin de e, onlar adına çok yakın olduğunu konuşmuştuk.
Türkiye finalini. Onun dışında yirmisinde Masters başlayacak.
Ama işte ne bonus roundda e, ne işte ilk round anında kill çıkaramadıkları için pek fazla e, ultileri gelen taraf B B L Pacific oldu ki Loita'nın ultisi zaten kullanıldı.
Masters zaten on gün falan sürüyor. Sonra da şimdi bu maçı kazanırsak Challengers E M A'ya çıkıyoruz. Challengers E M A maçları olacak. B B L Pacific'in ve diğer Türk takımı kimse. Diğer Türk takımının. Onları da yine takip edeceğiz Masters devamında.
E, Rose'un ultisi e, bir sonraki roundlarda gelecek.
Bayağı maç var önümüzdeki süreçte Şubat için.
E, I V'nin e, bir hani B'de kalmak istiyorlar.
evet, e, burada bir stack var. İşe de yarayabilir. Vice düşünüldüğünde ilk kill geldi ama devamı yok.
Oo!
Güzel. Trade var.
E, Loita takası aldı. Kraven main'den hareketlenecek.
Trade olduğu sürece sıkıntı yok.
İyi bir tuzak bu arada. Ard arda
Güzel güzel.
Vay vay.
killer. Teker teker gelmiş iken Gloomy de benzer bir
Ay!
Aman.
performansla durumu eşitleyebilirdi.
Az daha sığınaklara çekiliyordum yani.
Ama bire bire gelmeden e, hamle var.
Deminatix yürüyor ve entry'yi alıyor.
O Demez bayağı agresif.
İşte bu başlangıç I V'nin istediği başlangıç.
Oraya kadar yürümüş.
Deminatix operatörle birlikte e,
Bu riskli hamleler. Aa, side'a attık.
O side ultisi, Neon ultisi. Bu iki ultinin bu şekilde kullanılmasını gayet okey bir Wildcats var.
Ama kimse yok.
e, bu sefer retake'i sadece City'den de
Evet.
Kamera açıldı, kırıldı yalnız.
yapmayacaklar.
Arcade'i biliyorlar.
O buraya çok iyi bir ulti atılıyor. Reis ultisi de elden çıkarılabilir.
En azından Neon'uz.
E, kurtuldu comeback otuz canlı da olsa şimdi C T'ye sızma görevinde Kraven'in arkasında bir oyuncu var.
otuz canla çıktı.
Bunun farkında değil ve e, Ross şu anda alt yolda elinde bir iç şoku var.
Çok zor ya bu round. Birinin abartı bir şov yapması lazım.
Comeback'in kill alması şart.
E, İmha sesi gelmeden burada hamle yapmak istemeyecektir. İmha sesini bekliyor. İlk fightlarda yaşanılmak üzere burada comeback'ten bir tane kill.
Şöyle bir var.
Stun atmış yalnız. Daha şok var.
Breach şoku henüz yok. Breach şoku henüz yok.
Ay.
Çözülmüyor. Deminatix comeback'i
Biraz basmıyorlar.
Yanıcı var.
düşürdü. Şimdi e, imha için oturuldu ve şok atılacak. Yarıya kadar
Yarıya alacak.
Gelecek.
alınamadı.
Yarıya alamadı.
Ve kill geldi.
Yarıyı alamadı.
Loita ikiledi Loita.
Boyut iki.
Birebir pozisyon.
bir ve bir.
Ross oldukça avantajlı ve Darky'yi vurdu.
Oo!
Kazandı B B L Pacific.
iki ve dörtten Alican, yani orada kötü bir karar var.
iki ve dört inanılmaz kötü yerde sıkışmışız gibi dururken
Ee, nedir bu karar? Main'e basmaları gerekiyor. Kalan oyuncuları tespit ettikten sonra özellikle.
round geliyor. Yani Rose çok iyi oynadı oraya bu arada. Breach Utility, Stun'la.
Yani yanıcı var. Orada oturup beklememek lazım normal şartlarda.
Çokla, yanıcıyla.
Deminatix bu kill'i aldıktan sonra özellikle yani Rose için yapabilecek bir şey yok ama e, tabii o aksiyon anında şoku e, hesap edemedikleri, çünkü yarıya alınsa bu sefer baskı gerçekten
Çok iyi oynadı. Comeback adam eksiltti gitmeden otuz canıyla. Ayıklanmış bir round var burada.
Evet.
B B L Pacific'in üzerinde olacaktı.
Ya bu
Ve şimdi comeback öne çıkıyor.
tam özel geldi.
Deminatix'i vurdu. Kaçamayacak. Gloomy'nin Stinger'la aldığı takas kritik ama şimdi Darky düştü ve Gloomy'nin takası aldığını bildikleri için buranın kalabalık olduğunu da anladı B B L Pacific.
Trade'imiz vardır ona. Aynen öyle. Get.
Ne yap?
Oo.
Oo.
Hocam smoke
Birden fazla vurabilir mi? Baha vurdu.
Oo.
pushlamalar falan var ya.
Dikkatsizlik var.
Ne kaybedilecek bir şey olmama pushlamaları geldi başımıza.
Loita da burada. İşin gidişatını değiştirebilir. Yalnız dip bir smoke geldi. Smoke'un önünde kaldı Loita.
Ama fark eder mi? Loita.
Line up geldi.
Loita.
İşin rengini Loita Baba değiştiriyor. iki ve birde artık Stern tek başına, elinde bir şerif var sadece.
Şimdi beraber oynayacağız.
Yani e, rifle olmadığı için çok zor. E, ultisi var. E, rakibi e, birlikte toplanırsa aynı yere ultiyle sıkıntı yaratabilir ama denemeyecek mi acaba?
Ulti bassın. Pistol fight atalım. Let's go. Let's go.
Denese de iyi olur.
Bu arada
on iki olacak çünkü B B L Pacific.
yine kum tarafına doğru bir one way olarak kullandı. bir ve bire getirdi pozisyonu.
Aman yalnız.
O mermi de headshot
Aa, yakındı.
Birebir şansı verdik.
gitse
Yalan yok ama
Burada yerimizden oynardık.
inanılmaz bir clutch olurdu.
Loita problem yok.
Öyle.
on iki yedi Challengers E M A için arkadaşlar.
Zıplatırdı belki Stern ama yok.
Son bir round.
Aa evet evet.
Şimdi geri çekildiği an var. Darky öne çıkıyor.
Sen B B L Pacific için diyorsun.
Ve şimdi
Hemen bu arada çıktı öne.
Aman aman. Aman Kraven çok önde kaldı.
Deminatix bu arada Kraven'i yakaladı.
Evet.
Şimdi drone var. Yakında olduğunu biliyorlar. Nerede olduğu belli.
İşte.
Loita'nın çok iyi bir nade gelecek.
Eyvah.
Loita kill aldı her şeye rağmen ve Deminatix de comeback vurdu.
Orada yine kill aldı. Trade de var.
Bir türlü avantajını
Comeback.
üç ve üç.
koruyamayan bir Wildcats var.
Yalnız çok iyi iki ultileri var.
Şimdi bir de Darky var orada. Stern var. En azından bir round haneye yazdırılmak için gayet potansiyel mevcut hala
Çok iyi iki ultileri var bu round için.
Bugün ne oldu?
ultilerle. Arcade'de ilk temasa Larok, Larok ulti atarsa yani Ivy'nin pek şansı kalmayacak.
Evet.
Evet, e, şu an Larok yirmi saniye sonra füzelerine de sahip olacak belki.
Evet.
Stun'ı da var elinde. Ve
Yani ya main ya dish. E...
o anladı ve atıyor uyduya doğru ama tabii sadece zaman kazandıracak.
Biraz erken bile geldi.
Yalnız hasar da vermiş galiba Stern'e. E şimdi Larok ultiden etkilendi ama yerini açığa çıkarmadı ve
Eli...
Oo,
comeback!
Oo!
oğlum kimleri göremiyoruz ama bir dakika.
Dörtlemiş oldu üç oyuncuyu ipe dizerek ve B B L Pacific kazanıyor.
Çok rahat oldu. Heyecanlanamadık lan. Tam orada bir fight falan bekliyorduk.
Kazanırken de E M E A Challengers spotunu garantilemiş oluyor.
B B L Pacific E M A
Valla
Kickoff'ta şampiyonluğa da bir adım Yakınlaşıyor.
Challengers'ta ve Türkiye Ligi Büyük finalinde arkadaşlar.
Vallahi tebrik ederim. Gerçekten çok iyi bir oyun var ortada.
iki sıfırlık bir oyunla beraber.
B B L Pacific için. E, Denizbank İstanbul Wildcats'i de tabii ki tebrik etmek lazım.
G G. G G. İstanbul Wildcats'in de eline sağlık.
Onlar için mücadele Lower'da cumartesi günü.
Hani tam onu diyecektik. Takımın ellerine sağlık. Tertemiz oynadılar.